Ayak izleri yoktur ayrılığın, şarkısı da ve hüzündür vardığı yer. Kim bilir neredeyim. Sevişme takvim şimdi. Öpüşmeler ekmeliyim tenine. Uzağına gidemem bir bakış aralığı. Bulmuşken sebebini uykusuzluğumun. Kadın bir uyku uzanmalı yanıma. Elimin gölge dokunmalarında eril bir sıcak yakmalı tenini. Erimeli özlemin terinde ve gecenin biz yerinde şarkı olup akmalıyız sevişmenin mahşer sesinde. İki adım yürümek vuslat dediğim, birkaç otobüs durağı belki. Küfre düşer içim zaman yetmediğinde. Ben giyinir, ben çıkarım sen gittiğinde. Ve bil ki kadınım kokar yatağım. Yalnızlık dökülür kuzgun kanadından, kapatır kapısını şiir. Gecemin doğusu, sevdiğim gün ışığının kızı. Geriye sen kalır giden kadından. Hepsi bu. Hepsi bu bebeğim. Hepsi bu.